Arkadaşlar herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Biliyorsunuz bir aralar uzun uzun Çalıştay düzenledik. Köylerdeki ve kırsaldaki dönüşümler nasıl olmalı, köyler nasıl planlanmalı, bununla ilgili üniversitelerle beraber bir program yapmıştık. Sizlere de bunları paylaştım. Eğer o videolarıma bakmak isteyenler olursa da linklerden bunları kaydedeceğim arkadaşlar. Koyacağım linklere. Oradan bunu izleyebilirsiniz. Orada bizim için eksik kalan bir konu vardı. Köylerde program yapan arkadaşlarımızla bunları konuşup kendi tecrübelerini de bize aktarmalarını isteyeceğim onlardan da. Bizim bölgemizde köyleri dolaşan, köyleri tanıtan ve köylerdeki insanların sorunlarıyla birebir ilgilenen bir kardeşimiz var. Deniz Sarı kardeşimizle birlikte bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Kendisi sağ olsun bizim misafirimiz oldu. Bilgilerini, tecrübelerini bize aktarmak için hazır olduğunu söyledi. Kendisine şimdiden ben çok teşekkür ediyorum. Eğer onun kanalında bugüne kadar hiç görmemişsiniz, izlememişsiniz, linklere bırakıyorum. Faydalı bilgiler için onun kanalında mutlaka izleyin. Çok güzel videoları var. Şimdi biz Deniz kardeşimizi misafir edelim.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldin kardeş. Nasılsın, iyi misin?
Hoş bulduk. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk bu arada.
Şimdi ben karşı tarafa geçiyorum.
Tamam.
Kameranın arkasına. Her zaman sen bizi konuşuyordun. Bu sefer de biz seni konuşturalım.
Evet, çok kez sen bize.
<laughs> Tecrübelerimizi aktar bakalım.
<laughs> Aynen. Teşekkür ederim yayınınıza konuk ettiğiniz için. Çok sağ olun.
Bize teşekkür ederiz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Denizciğim, şimdi sen köyleri dolaşıyorsun, geziyorsun ve birçok insanın gönlüne, ruhuna dokunuyorsun ama orada da sorunları da görüyorsun.
Evet. Ya şehirden özellikle bu arada herkese merhabalar. İsmim Deniz Sarı. Kaz Dağları'nda, Kuzey Ege'de özellikle köyler, köy tanıtımları yapıyorum. Şehirden köylere göç eden insanların hikayelerini çekiyorum. Bugün de Seyfettin arkadaşımızla birlikteyiz. Ee, o benim kanalıma konuk oldu. Ben de onun kanalına konuk oluyorum. İnsanlar en çok neyi tercih ediyor? Yani kırsal bölgeye, köylere taşınırken e, buradaki şey, insanlar doğal yaşamı özlüyor. Yani insanlar en çok şöyle kırsal alanları neden merak ediyor? Köyleri neden merak ediyorlar? Neden taşınmak istiyorlar? E, biliyorsunuz pandemiyle birlikte yaklaşık üç dört yıllık süreçtir. Pandemi, büyük bir pandemi süreci atlattık. Bu pandemiyle birlikte e, kırsal bölgeler, köyler daha da önem kazandı. Özellikle şehirlerde yaşayan insanlar doğal bir yaşama, daha e, organik gıdalara ulaşmak için bu tür çabaların içerisine girdi arkadaşlar. Tabii ben de pandemi sürecinde Akçay'a taşınmış biri olarak bu bölgemde özellikle Balıkesir, Çanakkale civarlarında köyleri tanıtmaya başladım. Bu tanıtmamla birlikte insanlar köylerdeki özlemini gördüm. Yani köylerdeki doğallığı, köylerdeki yaşamı tekrar özlediklerini fark ettim. Ve her gün bize ulaşan binlerce insan, yüzlerce insan köylere taşınmak istediğini ama bununla ilgili de aslında birçok insanın imkanının olmadığını, hatta gidecek kimi insanın arazisinin olmadığını bile biliyoruz. Bununla ilgili çekinceleri var. Bazen köye taşınırken, farklı illere taşınırken oradaki çekincelerini anlatıyorlar. Bunlarla ilgili şeyler oluyor ama en önemli şey insanların köy özlemi. Şehirde çünkü artık bir kaos var, bir keşmekeş bir dünya var. Çok kalabalık. Artık şehirlerde insanlar yani doğal yaşayamıyorlar. Deprem korkusu var son süreçte de. Bununla birlikte kırsal bölgelere taşınmak istiyor çoğu insan.
Şimdi peki karar aşamasında en çok zorlandıkları konu ne oluyor?
Ya karar aşamasında insanların en çok zorlandığı şey şöyle. Başta ekonomik nedenler var tabii ki. İnsanlar hayat pahalılığından çok şikayetçi. Bir yere taşınırken e, hayat pahalılığından bahsediliyor. İşte yer alamamak konusunda sıkıntılar yaşıyorlar. Bunun yanında işte şehirde bir düzen kurmuşlar. Bu düzenini kaybetmekten korkuyor. Hani yeniden bir düzen kurabilir miyim gideceğim yerde? Yeniden bu hayatımı idame edebilir miyim? Ya da gideceğim yerde geçim sağlayabilir miyim? Özellikle emekli, emekli olmayan bir kesim ya da genç olan bir kesim. Onlar diyor ki biz geldiğimizde orada kendimizi idame edecek bir ekonomik e, iş imkanı bulabilir miyiz?
Aslında tam oraya gelmek istiyorum. Böyle bir durumda göç edenler, biliyorum çok fazla genç arkadaşımız da var köye göç eden.
Hı hı.
Böyle bir durumda kendilerine nasıl bir çözüm bulmuşlar? Ve bu çözümün engeli neydi ki nasıl aştılar?
Genellikle böyle şehirlerden taşınan birçok insana baktığımda ya çiftlik evi kurmuşlar, hayvancılık yapıyorlar ya işte bir tarımla uğraşıyorlar. Alternatif ama hiç birçok insanın yaptığı şekilde değil. Aslında e, yapılmayan şeyi bulmak ve o eski yöntemlerle yapılan şekilde değil de yeni bir yöntem bulmak. Yani e, ne bileyim doğal olanını. Hani bir yerde tarım yapılacaksa gidip de normal köylülerimizin yaptığı gibi işte bir gıdaya, bir bitkiye ilaç atarak değil de bunu organik olarak nasıl yaparım diyen insanlar var. Genellikle bu yolla, bu, tem bu temelle çıkan insanlar başarılı oluyor. Çünkü siz zaten doğalını, e, kalitelisini ürettiğinizde alıcı bir şekilde gelip sizi buluyor.
Aslında farklılık oluşturmuş oluyorsunuz.
Tabii.
Yani o farklılık aslında ona değer katmış oluyor. Dolayısıyla katma değerli bir ürün üretilmiş oluyor.
Ya zaten günümüzde gıda güvenliği sıkıntısı çok büyük.
İnsanlar e, güvenli bir gıdaya ulaşmakta zorluk çekiyorlar. Çünkü her yerde paketli ürünler var. Her yerde ilaçlı ürünler var. İnsanlar doğala ulaşmak istiyor. Yani köylerde de, kırsal yerlerde de insanlar gelip e, bir de şöyle bir şey var, güven de kalmadı. Kimse kimseye güvenmiyor. Hani gelip kendi domatesini kendisi yetiştirmek istiyor. Hani kimi insanlar gördüm, hiçbir ekonomik kaygısı, sıkıntısı gütmüyorlar. Sadece diyor ki ben burada ekeyim, biçeyim, kendimi idame edeyim. Yani kendime yetiştireyim. Çünkü güven çok önemli. Eğer güvenilir ürünler elde ederlerse, gelip köylerde yerleşip hayvancılık, tarımla uğraşırlarsa gerçekten e, tabii bunu da organik bir şekilde, doğal bir şekilde yaparlarsa başarıya ulaşacaklarını düşünüyorum ben.
Peki böyle gördüğünüz böyle en uç bir örnek var mıydı? Hep gelenler tarımla uğraşıyor, doğal ürünle uğraşıyor, gıdayla uğraşıyor ama bunun haricinde şunu yapıyor, işte atıyorum e-ticaret yapıyor ya da ne bileyim kendisine şöyle bir atölye açmış, araba tamiri yapıyor gibi. Şimdi aklıma gelmedi. Siz gördüğünüz bildiğiniz için söylüyorum size.
Hı hı.
Var mı böyle bir örnek?
Ya bir köyde bir arkadaşımız mesela elektronik bir cihaz üretiyordu. Normalde Türkiye'de üretilmeyen bir şey. Şimdi işte bu Ayvacık'ın köylerinden birisinde bu arkadaşımız bir alet üretiyor. Bunu firmalara veriyor mesela. Bu özellikle güvenlik kameraları için bir parça. Mesela o benim çok ilgimi çekmişti. Onun dışında yapılan mesela köylerde üretim yapan insanlar genellikle e-ticaretle ya da farklı yöntemlerle internet üzerinden satışları oluyor. Yani genellikle pazarını buluyor bir şekilde. Hani satamam diye bir sıkıntıları yok. Köylüler böyle bir sıkıntı yaşıyorlar genellikle. Hani köylüler ürettiği ürünü satamıyor.
Ee, peki o e, ürettiği ürünü satmakla ilgili ne tür sıkıntılar var? Mesela o ürettiği ürünü satmakla ilgili bir sıkıntısı var mı? En büyük orada nasıl, nasıl bir sıkıntıyla karşı karşıya kalıyor? Mesela üretti o elektronik eşyayı ya da bir şey üretti.
Ha. Yok, genelde mesela o üretilen ürünün alıcısını zaten şehirdeyken bunun altyapısını oluşturmuşlar.
Evet.
Mesela bir abimiz de var. Güneş panellerindeki işte o akülerin aynı anda o enerjiyi, yani birisinin uykuya dalmaması için özel bir parça üretiyor. Sen de tanıyorsun.
Evet. Ee, Tufan abiye buradan selamlar olsun.
Tufan abiye de buradan selamlar, sevgiler.
<laughs>
Mesela o da çok ilginç.
Benim aklıma geldi. Şimdi söyleyince aklıma geldi aynen. <laughs>
Evet, mesela o da bir köyde yaşıyor. Hatta köyde değil, kırsal bir arazide yaşıyor.
Evet, köy, köyün de çok dışında yaşıyor, doğru.
Köyün de çok dışında. O da mesela satışta hiçbir sıkıntı yaşamıyor.
Yani ben
Yeter ki yani bence şehirde şehirde kaçıp böyle bir yere gelirsen ve kendi altyapını oluşturursan, satacağın şeyi de zaten kaliteli yaparsan bir şekilde alıcı gelip seni buluyor. O ondan öğreniyor, o ondan öğreniyor.
evet.
Mesela şimdi güneş paneli, evimize güneş paneli kuracağız. Akülerimizin bir tanesi az kullanıldı, diğeri fazla kullanıldığı zaman birisi az kullanılmasına rağmen Ölüyor kendi kendine, uykuya dalıyor yani. Buna bir çözüm üretmiş adam mesela.
Evet. Aslında pazarlamada bu maliyeti arttırıyor şey oluyor o zaman. Bana Tufan abi şöyle bir şey söylemişti. Lojistik. Yani bir şeyi pazarlayacak olduğum zaman gidiyorum, atıyorum Ayvacık'ın bir köyünden Ayvacık'ın merkezine kargoya geliyorum. O benim için ayrı bir maliyet oluyor. Ya da gidiyorum Ezine'nin merkezine kargoya geliyorum. O ayrı bir maliyet oluyor. Dolayısıyla maliyetim çok yukarı çıkıyor demişti. Yani belki buna bir çözüm olabiliriz diye bir sorayım sana dedim. Yani nasıl çözmüşler bunları?
Ya genellikle kendileri ilçe merkezlerindeki kargo şirketleriyle anlaşıyorlar. Yani o aradaki mesafeyi kendi araçlarıyla getiriyorlar genellikle.
Evet.
Hani köylere şu anda bir kargo hizmeti yok. İlçe merkezlerindeki kargo firmalarıyla anlaşıyorlar. Yani ayağına kadar değil de o şekilde getirip oradan yollaya, yollayabiliyorlar yani.
Evet.
Evet.
E-ticarette uğraşanlar özellikle internetle ilgili bir sıkıntı yaşıyorlar mı? Bağlantı problemleri yaşıyorlar mı?
Mesela bazı köylerde özellikle merkeze yakın, Çanakkale'nin, Balıkesir'in merkezlerine yakın yerlerde fiber altyapılar var. Ha, dağ köylerinde, işte daha kırsal bölgelerde de bu bazı operatörlerin uzaktan çanak sistemleri var. E, bu şekilde internet sorunlarını çözmüşler. Yani ben
Kırsalda da olsan eğer altyapın varsa bir şekilde sorunu çözebiliyorsun. Onu mu anlıyorum?
İnternet çeken bir bölgedeyseniz işinizi uzaktan da yapabiliyorsunuz. Ürettiğiniz bir ürünü uzaktan da satabiliyorsunuz. Artık büyük şehirde olmanıza gerek yok. Yani bir dağın başında da olsanız, köyde de olsanız yeter ki üretim yapın. Üreteceğiniz ürünü zaten alıcı bir şekilde gelip sizi buluyor. E, tabii ki tanıtım bu yönde çok önemli.
Şimdi e, köylerde de bir de yerleşik hayatla dışarıdan gelenin arasında bir doku farkı oluyor mu? Yani bunu nasıl çözüyor insanlar?
Şöyle dışarıdan gelenlerle genellikle sorun yaşayan ben çok görmedim ama şöyle yani dışarıdan gelenler genellikle daha bilinçli geldiği için, hani büyük şehirden gelen doğa özlemi olduğu için doğaya daha duyarlı kişiler söyleyeyim. İşte köylerde bazen bazı sıkıntılar oluyor. Ne bileyim çöp sorunu oluyor. Bunlarla ilgili bazen sıkıntılar oluyor ya da hayvancılıkla ilgili bazı sıkıntılar oluyor. Ama bunun dışında mesela dışarıdan gelen köye yerleşen birisinin zaten köydeki kişiye örnek olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü köye yeni bir bakış açısı getiriyor. Örnek veriyorum, yeni bir bahçe yapıyor, yeni bir hayvancılık yapıyor, yeni bir tarım yapıyor.
Hatta ticaret yapıyordur.
Hatta ticaret yapıyor. Oradaki gence de örnek oluyor. Yani köyde yetişen birisine de örnek oluyor. Şimdi insanlar bakıyor. Ya bu adam doktor, mühendis. Bunun ne işi var diyor burada köyde. Köylü merak ediyor. Bu merakını giderdiğin zaman, köylüye bir şeyleri anlattığın zaman işte şehirlerde artık hayatın eskisi gibi iyi olmadığını, köylerde de bir şeylerin yapılabildiğini göstermek bence çok önemli.
Keşke bu tarz örnekler çoğalsa. Çünkü baktığımızda Türkiye'deki nüfusun büyük çoğunluğu yüzde sekseni şehirlerde yoğunlaşmış. Eskiden tam tersiydi. Kırsal nüfus daha fazlaydı ve e, ekonomik anlamda Türkiye daha kalkınmış. Dışarıya ihracat yapan, daha fazla ihracat yapan, özellikle tarımsal ürünlerde, hayvansal ürünlerde ihracat yapan bir ülkeydi. Ama şu an tam tersi mesela. Bu yönde bence köylere göçün artması için teşvikler de verilmeli. Bu tarz örneklerin çoğalması için biz zaten çekimlerimizi sürekli yapıyoruz ki diyoruz insanlar böyle özensinler de köye taşınsınlar.
Evet ya, aslında çok güzel sosyal bir proje yürütüyorsunuz aslında.
Gelsinler, üretim yapsınlar. Evet.
Farkında mısınız bilmiyorum ama herkes oraya bakıp güzel bir şeyler de görüyor. Biz de bunun nasıl planlanabildiğini, programlanabildiğini ya da ya da programlanabileceğini kendi aramızda tartışıyoruz. Bu işin teknik konu uzmanları olarak da kendi aramızda tartışarak bir çözüm yolu bulmaya çalışıyoruz.
Ya köylerde tabii ki her şey biz mesela çekerken hep olumlu yönlerin değil, olumsuz yönleri de. Mesela şimdi bizim bulunduğumuz coğrafya, Kaz Dağları bölgesi gerçekten cennetten bir köşe. Ama köylerdeki en büyük sıkıntı mesela çöp sorunu. İnsanlarda doğa bilinci, işte çevre bilinci yok. Yani bu çok büyük bir sıkıntı mesela. Halk eğitimler, milli eğitim, işte de belediyeler, yerel yönetimler bu konuda bilinçlendirmesi gerekiyor. İşte köylere çöp konteynerları koymaları gerekiyor. Çünkü mesela çöp konteyneri olmadığı için insanlar çöpünü dereye atıyor. Derede alıp götürüp doğaya karışıyor yani.
Evet.
Olan doğamıza oluyor.
Şimdi madem öyle dedik, e, o zaman burada eğitimle ilgili bir problem var.
Evet.
E, bu eğitimle ilgili problemi kendi aralarında hiç çözebilmişler mi? Eğitimle ilgili nasıl bir çözüm beklentileri var?
Ya eğitimle ilgili şöyle, genellikle öğrenmeye açık ama köylerde genellikle daha geleneksel yöntemlerle gidiyorlar. Hani bir şey oldu mu daha artık çok umursamıyorlar yani. Hani belli yani belli yaşları geçtikleri için, hani çok genç kalmadığı için yani eğitime çok önem vereceklerini değil de bunu pratikte göstermek gerekiyor.
Yani eğitimi de mi umursamıyorlar?
Yani nasıl? Oraya çöp konteynerlarını koymak lazım. İşte belli uyarılarda bulunmak lazım muhtar aracılığıyla.
Evet.
Köylüleri toplayarak ne bileyim haftanın her köyde mesela bir toplantı olsa, bununla ilgili bilinçlendirme yapılsa, işte çöp atanın konusunda yasal bir zorunluluğun olsa, çöp doğaya çöp bırakan konusunda bir yaptırıcı bir şey.
Aslında oraya bir araya girmek istiyorum. dört yüz kırk iki sayılı köy kanunu var. Aslında bunların hepsini köyün yapmak zorunda olduğu şeyler. Bir köylü neler yapmak zorunda? bin dokuz yüz yirmi beş yılında Ulu Önder Atatürk'ün zamanında yapmış olduğu kanun e, köylüyü çok güzel anlatmış ama şu anda biz onları yapmıyoruz o zaman. Sizin anlattığınızda ben onu anlıyorum.
Ya köylerin maalesef büyük çoğunluğunda işte çöp sıkıntısı benim en çok gözlemlediğim çevre, hatta dışarıdan bazen misafirlerimiz geliyor, takipçilerimiz geliyor. Bakıyorlar doğa çok güzel diyorlar ama niye diyorlar her taraf çöp içinde?
Hani mesela soruyorsun, diyorsun teyze ya diyorsun burası çok güzel, çok güzel yerde yaşıyorsun da buralar niye çöp diyorsun. Diyor ki rüzgar getirmiş. Yani birileri atmış ki rüzgar getirmiş onu. <laughs> Sonra mesela dışarıdan gelen bir örnek vardı bir köyde, isim vermeyeyim.
<laughs> Aynen.
O köye dışarıdan gelen birileri çöplerini temizlemişler tabii. Sürekli bir derede. İki kere, üç kere temizlemişler. Sonra teyze diyor ki diyor baş edemediler bu köylülerle. Ondan sonra terk edip gittiler. Yani bunun olmaması için bu güzel örneklerin, fedakar insanların sahip çıkmak için bunlara yerel yönetimlerin de el atması gerekiyor.
Evet.
Yani bu çok önemli bir şey. Mesela yangınlar oluyor yazın. Niye? Çok işte insanlar şişelerini bırakıyor doğada. Piknik yapıyor, çöplerini bırakıyor.
Evet.
Yani
Peki şehre, şehirden köye göç edenler eğitim konusunda, yani çocukların eğitimi, kendilerinin varsa herhangi bir sosyal eğitim, bunlarla ilgili bir sıkıntıları var mı? Buradan nasıl çözümler bulabiliyorlar?
onunla ilgili bir sıkıntı yok. Mesela şimdi büyük şehirde otursan her e, evin zaten okula yürüme mesafesi değil. Bazı aileler tabii ki şanslı, okulun karşısında, yakınında olabiliyor ama birçok öğrenci de taşımalı servislerle gidip geliyor. Hatta şehirlerde bunlar ücretli, çok da pahalı. Ama bu gibi yerlerde mesela küçük bir şehirde taşımalı olarak gitse bile öğrenciniz en fazla yarım saatte okuluna varmış oluyor zaten. Yani taşımalı ücretsiz eğitim servisleri var Milli Eğitim'in burada.
Evet.
Bu konuda sıkıntı yaşamıyorlar. Zaten çoğu kendi arabasıyla giden de var. Ee, işte devletin sağlamış olduğu servisleri kullananlar da var. Bazı köylerde okul da var.
Ee, Peki o okul olan köye başka köylerden öğrenci mi geliyor? Nasıl oluyor?
Şimdi belli başlı yerlerde böyle ya beldelerde ya da köylerde okullar oluyor. Diğer köylerden de taşımalı on dakika, yirmi dakika, yarım saat mesafedeki diğer köylerden de oraya toplama öğrencileri getiriyorlar. Tabii köylerde genç nüfus oranı düştüğü için, işte çocuk sayısı da azaldığı için şimdi her köyde bir okul olmuyor. Onun için bir araya toplamak zorunda kalıyorlar. Mesela eskiden köy okullarında bir, iki, üçler aynı sınıfta öğretiliyordu. Şimdi hepsini ayırmışlar. Birinci sınıf ayrı, ikinci sınıf ayrı. Ve köylerdeki işte böyle daha nüfusu düşük olan yerlerde aslında daha şanslılar. yirmi kişilik, on kişilik sınıflarda eğitim görüyor çocuklar.
Vallahi onlar demek ki şehirdekilerden şanslı yani.
Evet, mesela şehirde çok kalabalık sınıflar.
Ben de
üç kişi oturan var aynı sırada.
e, bizim şehir küçük bir şehir. Bizim çocuk da yani o yirmi kişilik falan sınıfta okuyor yani.
Evet.
İlkokuldaki okuyan şu anda herhalde sınıfta yirmi ya da yirmi iki kişi var. Ortaokuldaki yeni bitirmişti. Geçen sene bitirmişti. Şimdi lisede, lisede zaten standart otuz kişi. Şeydeki ortaokuldayken de onların sınıfında yirmi dört kişi varmıştı.
Evet.
Hatta bazen baba diyor yirmi kişi falan oluyoruz diyordu. Hani aslında kırsalda yaşayanlar o konuda bir tık daha şanslı sanki.
Ya kırsaldaki köy okulları şehirdeki özel okullar gibi yani.
Hatta özel okullardan daha iyi.
Evet. Bir de öğretmen direkt ilgilenebiliyor.
Direkt ilgileniyor.
Orada olduğu için.
Yani aileyle direkt biz çok memnunuz. Mesela benim de oğlum okula gidiyor. Öğretmeninden çok memnunuz. Sürekli soruyor, durumunu rahatlıkla sorabiliyorsun. Her gittiğimizde biz sormasak da o mutlaka öğrenci hakkında bilgiler veriyor yani.
<laughs> Şimdi bir de sağlık konusuna gelelim. Sağlık konusunda beklenti yeterli mi? Yani daha doğrusu mevcut olan sağlık durum sistemi yeterli mi? Ya da ilaveten bir beklenti var mı?
Yani şimdi köylere taşınacak insanlar da bunu çok merak ediyor mesela. Diyorlar ki köye taşınacağız, köyde sağlık hizmeti var mı? Sağlık ocağı var mı? Devlet hastanesine yakın mı diye. Şimdi zaten köylerde şöyle bir uygulama var. Haftada iki haftada bir doktor geliyor, ilaç yazıyor. Bunun dışında çok yakın beldelerde, ilçelerde sağlık ocakları var. İnsanlar gidip rahatlıkla zaten e, muayene olabiliyor. Devlet hastaneleri de keza bir saat yani. Çanakkale'nin neresinden gidersen git bir saatte devlet hastanesine ulaşıyorsun. Yani şehirde bir arkadaşımız mesela dedi biz şehirde dedi devlet hastanesine çok yakındık. yirmi dakika mesafesindeydik. Ama dedi biz şehirde o şeyde yetiştiremedik babamı.
Evet.
Yani zaten şehri bir insanlara bırakıp köye gelseler hem kendi sağlıklarına kavuşacaklar hem de sürekli yani ölüm korkusuyla insan yaşayamaz ki.
Evet. Aynen.
Sürekli ben öleceğim, sağlık ocağı yanımda olsun, sürekli yanımda hastane olsun. Yani hep bunu düşünürsen zaten onu çağırmış oluyorsun bir şekilde.
Doğru, aslında beyninin arkasında <laughs> onu çağırmış oluyorsun sürekli.
Sürekli çağırıyorsun yani ben hastayım, hastane lazım bana. Halbuki sağlığın için güzel şeyler yapsan, temiz gıdaya ulaşsan, hareket etsen. Şehirde insanlar hareketsiz, köydeki insan hareketsiz değil ki, sürekli hareket halinde. Onun için yani köyde doğal bir tedavi ortamı diyelim.
Bir de şimdi şehirden köye gelenler en çok yer bulmayla ilgili ya da bir şeyler yapmayla ilgili ne tür sorunlarla karşılaşıyorlar? Ya diyorlar mı ki şunu yapabilirsin, bunu yapamazsın ya da ne bileyim bir kümes yapabilirsin, yapamazsın gibi bir şeyle karşılaşıyorlar mı? Yani bundan biraz bahseder misin?
Ya şöyle, insanlarda bir güven sorunu var. Hani köye gelirken işte nasıl arazi almalıyım diyorlar. Mesela ben köyleri geziyorum, köy tanıtımları yapıyorum. İnsanlar bana soruyor. Ben de onun için seninle zaten bir röportaj yaptım ya. Ya soruyorlar, diyorlar ki ya biz arazi alacağız ama nasıl arazi alalım? İşte yerleşeceğiz ama nereden yer alalım? Şimdi çoğu insan da dediğim gibi köy merkezi bir yerini seçmiyor. Çünkü köyün merkezinin olduğu yerde, evlerinin olduğu yerde Hem işte köyde diyelim traktör var, hayvan sesi var, gürültü var, işte eski yıkık evler var, düzensiz yapılaşmış evler var. Şimdi dışarıdan gelen birisi diyor ki ben köy kenarında olayım, daha düzgün bir yapı inşa edeyim, daha geniş bir arazim olsun ki içinde tarım yapabileyim. Genellikle bu bunu gözeterek geliyor. Ama son süreçte özellikle bu son iki yıldaki fiyat artışlarından çok yakınıyor insanlar. Bu yüzden zaten birçok insan hayallerini ertelemek zorunda kalıyor. Alım gücü düştüğü için Türkiye'de maalesef insanlar eskiden ne bileyim emekli olduklarında bir yazlık alabildikleri paraları vardı diyelim. Ya da bir arazi alabiliyorlardı. Şu anda onu yapamıyor. Mesela emeklilik maaşıyla bir araba bile alamıyor.
O zaman burada şu devreye giriyor. Demek ki arsa talebi var. Bu kısıtlanmış artık. Yani çünkü eski boş olanlar dolmuş ki yenisi üretilemeyince bu sefer sanki bir kara borsa gibi olmuş.
Var. Ya durumu olan, yani örnek veriyorum şimdi köylerde arazi alanlar da artık yatırımcılar da e, girip alıyorlar.
Ben aslında buradan bunu anlıyorum senin söylemeninden.
Örnek veriyorum, durumu iyi olan adam işi iyi gitmemiştir. Tekstille uğraşmış adam. Bakıyor arazi gayrimenkul fiyatları sürekli artıyor. O zaman diyor ben toprağa yatırım yapayım.
Evet.
Doğru bir tercih ama bu kez de talep çok fazla olunca diğer normal işlerde memuriyette çalışan, işçilikle gelen insanların alım gücü de düştüğü için ve bu gayrimenkul sürekli de arttığı için onlar bu kez alamıyorlar yerleri.
Aslında o şöyle bir sorunu da getiriyor. Bu sefer o topraklar atıl kalıp üretim de olmuyor bu sefer.
E tabi mesela çoğu alınan yerler, mesela köylere gidiyoruz, çoğu yerler atıl kalmış. Tabi alan kişiler genellikle karışmıyor. Hani sen gidip işlesen de bir şey demezler de. Genellikle köydeki en büyük atıl kalma sıkıntısı genç nüfus yok. Yani genç nüfus olsa zaten bir şekilde onu kiralar. Ya da o kadar satmaz. Mesela köydekiler insanlar neden yerlerini satıyorlar? Şehirde çocuğu şehire göç etmiştir. Sırf sigortam olsun diye çalışıyor. Sigortam olsun diye çalışıyor ama son süreçte işte bahsettiğimiz gibi bu ekonomik sıkıntılardan dolayı geçinemiyor. E geçinemediği için de sürekli kiralar da biliyorsunuz kiralar almış başını gitmiş.
Bu arada onu soralım. Köylerde kiralar nasıl? Onu bir söyler misin?
O, ona da geleceğim.
<laughs>
Şimdi köy, şehirlerde kiralar da artınca insanlar diyor ki bari çocuğumuz diyor şehirde kiralarda sürünmesin. Ben şuradan bir toprağımı satayım da çocuğuma oradan bir tane ev alayım şehirden. Böylelikle satmaya başlıyorlar köylerdeki yerlerini. Tabii gönül ister ki satmasın insanlar yerlerini ama bu kaçınılmaz bir şey. Birileri satacak, birileri de alacak. Ha, köylerdeki kiralar da şöyle, yani kiralık yer bulma sıkıntısı var. Çünkü köylerde temiz bir bina bulma sıkıntısı var. Mesela ya kullanılıyordur ev ya da kullanılmayacak derecede yıkık dökük.
Evet.
Ama bulabilirseniz de zaten ucuzdur yani. Hani öyle pahalı değil.
Peki o köydeki evlerin yeniden yapılmasıyla ilgili bir sorun yaşıyorlar mı?
Ya genellikle kimsesiz olan yerler olduğu zaman satma niyetindeler genellikle. Çünkü çocukları gitmiş bir düzen kurmuş. Sigortası var. Çocuğu orada okulda okula gidiyor. Daha rahat. Şehirdeki konfora alışmış insanlar. Aslında baktığın zaman şehirde çok da elle tutulur bir şeyleri yok yani. Hani orada asgari ücrete çalışacağına gelip tarım yapsa, hayvancılık yapsa ondan daha iyi.
Şimdi özele inelim. Sen geldin. En çok zorlandığın konu neydi? Sen en çok neyde zorlandın? Ya geldim de şu sorun olmasaydı dediğin yani zorlandığın konu.
Ya ben gelirken mesela ben gazetecilik yapıyordum bir dünya gazetesinde. Taşınmadan önce bizim yaşamımızda herhangi bir sıkıntı yoktu yani. Taşındıktan sonra da tabii sıkıntı yok. Şu anda da hatta şey diyorum, keşke diyorum on yıl önce taşınsaymışım. Yani ben taşındığımda e, çevremdeki insanlar bana şey dedi, ya gidip ne yapacaksınız? Çünkü benim eşim de çalışıyordu, ben de çalışıyordum. İkimiz de işten ayrılınca dediler ki siz orada çocuğunuz var, ne yiyeceksiniz, ne içeceksiniz, nasıl geçineceksiniz diye. Geldik üç dört ay böyle Akçay'dayız tabii. üç dört ay geçti. Yavaş yavaş şey düşünmeye başladım. Acaba dedim bu bana bu fikri veren ailedeki insanlar, çevredeki arkadaşlar, acaba onlar haklı mı? Biz mi çok mu acele ettik diye. Sonra <laughs> çünkü hep hazırdan yiyoruz.
Yani geçim sıkıntısı. <laughs>
Herhangi bir işimiz yok. Planladığımız bir şey de yok. Ben şey diye düşündüm. Hani bir yere taşınayım, küçük bir yere. Orada çalışırım bir asgari ücrete bile çalışsam şehirden daha iyidir dedim. O niyetle taşınmıştım. Hani kafamda bir tarım planı, bir üretim planı falan yoktu. Ama sonra tabii gazetecilikten de geldiğim için işte YouTube'da videolar ufak ufak çekmeye başlamıştım. Bir köye gidince böyle video bir tanesi çok fazla izlenmeye başlayınca dedim tamam ben işimi buldum. Bundan sonra çekmeye devam. Ama hiçbir zorluk da yaşamadım yani. Hep sürekli şans, sadece üç dört ay ilk geldiğinde bir bocalama oluyor yani. İlk geldiğin zaman çünkü çevreye alışma sürecim var, bölgeye alışma sürecim var. Tamamen hemen ha deyince her şey olmuyor. Yeter ki sabretsinler, her şey yoluna girer yani. Bir şekilde su akıp yolunu buluyor.
Bu konuları, bu konuları anlattığın videolarda var değil mi senin kanalında?
Yani bazılarında bilmiyorum var mı yok mu, anlattım mı tam bilmiyorum ama olmayabilir.
<laughs> Yani onları da anlatırsan <laughs> oradan da arkadaşlar izleyebilirsiniz. Deniz kardeşimizin videolarını Deniz Sarı kanalından mutlaka izleyin. Şimdilik bu kadar. Şimdilik bizim soracaklarımız Deniz kardeşimize bu kadar arkadaşlar. Eğer sizin de soracak olduğunuz sorular varsa yorumlara yazın.
Deniz onların hepsini cevaplasın. Ona göre de bir sonraki bir çekim isterseniz onu yine yaparız. Ama ben yine bu kırsalda insanlara karşılaşmış olduğu sorunlarla ilgilenerek e, onlarla bir yine program yapmayı düşünüyorum başka arkadaşlara da. Ayağına sağlık. İyi ki geldin.
Çok çok teşekkür ederim. Beni davet etti.
E, ben de çok teşekkür ederim.
Çok sağ ol.
<laughs> Sen de çok sağ ol.
Ee, biz de Seyfettin arkadaşımızdan zaten bilgiler aldık. O da YouTube kanalımızda yayında olacak. Zaten onun da çok güzel videoları var. Sağ olsun. Sürekli biz de takip ediyoruz.
Umarım sizler için de arkadaşlar faydalı olmuştur. Yine her zamanki gibi söyleyelim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zillerini açmayı, dostlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Hem Deniz kardeşimizin kanalına abone olmayı hem bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.
Görüşürüz.